Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, herkese merhaba. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Yeni bir haftaya başladık. on on altı Mayıs'ın enerjilerine bakacağız. Siz akrepler için bakalım kartlar ne söyleyecek. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada Mayıs ayının genel tarot yorumlarını da kanalımda bulabilirsiniz. Oynatma listelerimden çok rahat ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Evet, akrepler, on on altı Mayıs haftasına niyet ediyorum. Akrep burcuna niyet ediyorum. Akrep burçları için olasılar, olasılıklar bu hafta bakalım neymiş? Akrep burcu. Akrep, şuradan alalım, bir de şuradan alalım. Enerji kartlarımızdan da alalım. Akrep burcu enerjileri. on on altı Mayıs haftası. Akrep burcu. Evet, şuradan alalım. Şuradan alalım. Bir de şuradan alalım. Bir tane daha seçeceğim. Şöyle. Dört tane oldu. Evet, tamam. Evet, haftanın enerjileri. Oo, şeytan kartı çıktı ilk enerji. Majör bir kart. Ama tabii biraz dikkat edilmesi gereken durumlar olabilir hayatınızda sevgili akrepler. Özellikle bağımlılıklarla alakalı. Bir düşünün bakalım, bırakmak isteyip de bırakamadığınız nedir? Sizde o bağımlılık yaratan şey nedir? Burada ilişkilerde olabilir bazı arkadaşlarım için. Hani e, size zararı dokunan, yararı olmayan, hatta sizi zorlayan ilişkilerde misiniz acaba? Partnerinizle e, sıkıntılar mı var? E, ego savaşları mı var? E, ya da e, manipüle edildiğiniz durumlar mı var? Bunlara lütfen bir göz atın. Tabii bazı arkadaşlarım için ilişkilerle alakalı olabilir bu bağımlılıklar. Bazıları için e, farklı şekillerde olabilir. İçki, e, alkol, sigara bağımlılıkları da olabilir. Çok yemek yeme bağımlılığı olabilir. Artık e, sosyal medya bağımlılığı olabilir. E, çünkü evlere kapanınca e, sosyal medyada gerçekten çok vakit geçiriyoruz ve bu da bir bağımlılık haline geldiğini düşünüyorum ben. Yani Bırakıp isteyip de bırakmayı isteyip bırakamadığınız şey neyse o sizin bağımlılığınızdır arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Egolarınızı kontrol edin. Tabii ego olması gereken bir şey herkeste ama fazlası ya da dengesizlikler olursa ego ile alakalı sıkıntılar oluyor hayatımızda. O yüzden biraz bunlara dikkat edin. Yani şeytan kartı çıktığında arkadaşlar hayatınızda yanlış yaptığınız bir şeye karşı sizi uyarır. O şey neyse artık tabii her birinizin yaşantısına göre, durumuna göre farklılıklar tabii ki gösterecektir. Genellikle burada efendi köle ağırlıklı, yani ikili ilişkiler ağırlıklı bağımlılıkları da temsil edebilir. Şeytan kartında bunlara dikkat edin. Tutkuyu da temsil edebilir aynı zamanda. Ee, burada biraz neyi yanlış yapıyorum ben bu ara diye bir, bir göz atarsanız sevgili akrepler iyi olacak. Evet, tılsım yedilisi, yani para yedilisiyle birlikte hasat zamanını temsil ediyor. Yani siz bir şeye emek vermişsiniz. Artık bunun meyvelerini toplamak istiyorsunuz. Para yedilisi kartıyla. Artık o emeklerimi almak istiyorum. Yani bir şeyin sonucunu bekliyorsunuz. Bir bekleyiştesiniz ve bunun bir an önce olmasını istiyorsunuz. Bu bekleyiş emek verdiğiniz çabalarla alakalı. Hani belki e, işinize çok emek veriyorsunuz ve bunun kazançlarını ve geri dönüşlerini istiyorsunuz. Belki bazılarınız bir ilişkiye emek veriyorsunuz. Onun geri dönüşümlerini istiyorsunuz. Yani size yararı olsun. Belki burada size sıkıntı veren bir ilişki var ama siz bu ilişkide çok da fedakarlık etmiş olabilirsiniz. Hani iki kartı birleştirirsek yan yana. Ben e, elimden geleni yapıyorum, çok fedakarlık ediyorum ama istediğimi bulamıyorum. Bu istediklerimi alabilecek miyim dediğiniz bir e, ilişki durumu olabilir, bağımlılık ilişkisi. Bazı arkadaşlarım e, içinse bu durumdan, yani bu karttan bağımsız olarak, çünkü bütünün hayrına bakıyoruz burada. Hani kişisel olarak bakmadığımız için her türlü alternatifi ben size sunuyorum. Lütfen siz e, üzerinize uyanı alın. Burada da hayatınızda emek harcadığınız ne varsa bütün bunların artık hasadını toplamak istediğiniz bir zaman dilimi. Ama merak etmeyin, bu kart der ki biraz sabret, o emeklerinin karşılığını alacaksın diyen bir karttır aynı zamanda. Yani siz neye çaba sarf ediyorsanız şu anda, neye emek veriyorsanız onunla muhakkak bir sonuca ulaşacağınızı da söyler. Biraz sabret, biraz bekle der diyen bir karttır. Evet, yine bir para kartı. Para konusunda gerçekten de şanslısınız bu hafta arkadaşlar. E, tılsım uşağı çıktı. Yani tılsım prensi çıktı. Burada e, birikimlerinizi e, yapmak sizler için çok değerli. Yani biraz birikim yapmanız önerilebilir ya da yaptığınız birikimlerin size çok iyi bir şekilde e, kazançla ulaşacağını söyler.
E, tılsım uşağı kartı, para prensi. Ve e, şu anda hayatınızda istediğiniz şeylerle alakalı, özellikle para konularıyla alakalı gerçekten çok şanslı bir zaman dilimi. Belki işiniz yoksa iş bulabilirsiniz. Ya da işiniz var, kazancınız az ama bir e, maaşınızda yükselme olabilir. <coughs> Çok pardon. Statü atlama olabilir. Yani para konularında şanslısınız. Bir miras haberi gelebilir. Eğer ihtiyacınız varsa ailenizden ya da sevdiklerinizden para konularıyla alakalı destek alabilirsiniz. E, çünkü prens kartları e, gelecek fırsatları da beraberinde getirir. Yani şanslara açık bir karttır, fırsatlara açık bir karttır. O yüzden para konularıyla alakalı güzel gelişmeler olabilir hayatınızda. Bir de hayatınıza girecek birini de temsil edebilir bakın. Yani toprak grubundan Boğa, Başak e, ve Oğlak Burcu olabilir. E, bir ilişkinin başlangıcı olabilir. Yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. E, toprak grubundan olan biriyle arkadaşlar. Evet. Bakalım alt destede ne var? Aa, burada da sabır dedi bakın size sevgili akrepler. Burada da bir sabır teması vardı. E, hedefleriniz, istediğiniz şeyler doğrultusunda emek harcadığınız ve size geri dönüşlerini istediğiniz artık sabır gerekiyor demiştim. Burada da e, ister para konusunda olsun, ister farklı konularda olsun, e, siz e, neyi istiyorsanız bir şeyleri sanki acele bir şekilde olsun istiyorsunuz bazı arkadaşlarım. Ama burada diyor ki sabret, olacak. Yani biraz zamanı var. Biraz sakin ol, biraz dingin ilişki, din, dingin e, olarak e, sakin ve huzurlu bir şekilde onun gelmesini bekle diyor bakın. Acele etme, esnek ol, sabırlı ol diyor. Yani henüz zamanı gelmemiş olan bir şey var ve belki siz de o bir an önce gelsin diye bekliyorsunuz. Burada bakın saat var, onun bir zamanı var diyor. Aa, para konusu, evet çok güzel. Bir e, para kartı daha çıktı, değer kapısı ve gerçekten de çok güzel bir kart. Yani burada her iki kartta da parayla alakalı şansların ve fırsatların sizi yakaladığı bir hafta oluyor. Değer kapısıyla birlikte bakın burada bir kapılar açılıyor size parayla alakalı. Belki yeni bir iş, belki kendi işinizi kurmak olabilir bu. Ee, yani e, miras haberi olabilir. Burada da aynı e, temalar var hemen hemen. Finans ve kariyerde yeni başlangıçlar yapabilirsiniz hayatınızda. Yeni adımlar atmak istiyorsanız ya bir iş kurmak için ya da e, bir firmaya girmek için bir e, iş başvurusunda e, bulunduysanız eğer, gerçekten de o kapılar size açılıyor bakın.
Para konularında bu hafta çok şanslısınız. Düşünen adam kartıyla da bakın, bu bilge bir kişiliği temsil eder. Ya hayatınızda olan birini temsil eder ya da bu hafta ya da yakın zamanda hayatınıza girecek birini de temsil edebilir. Burada düşünen adam kartıyla hayatınızda size her zaman destek olan bir arkadaşınızı temsil edebilir. Bir arkadaş figürü ya da bir aile büyüğü figürü olabilir. Ya da e, şu anda e, girecek olan ve size çok yararı dokunacak, belki dostluklar kurabileceğiniz biri de olabilir. Ya da ikili ilişkilerde de böyle aniden karşınıza çıkan biriyle e, bir ilişkinin başlangıcı da olabilir hayatınızda. Son kartımızda yolculuk kartı çıktı. Evet, yolculuk kartının birçok teması vardır. Hareket etmek, seyahate gitmek, tatil, e, iş, e, işle alakalı bir yerden bir yere gitmek, taşınma, bu tarz enerjileri var. Tabii sizin konunuz hangisi bilmiyorum ama bir yerden ayrılmak söz konusu olabilir. Bir evi terk etmek, bir şehri terk etmek, başka bir yere gitmek, taşınmak. E, ya da şu ara e, yolculuklar vardır, iş seyahatleri olabilir. Bunlarla alakalı e, izinli olan arkadaşlarım bir iş seyahatine gidebilir. Tabii şimdi pandemi dolayısıyla tatillere çok fazla e, şu anda e, gitmeye meyilli değiliz. Hani daha sonra belki olabilir ama onun için bile tereddütteyiz gerçekten de. E, seyahat tabii olsa çok iyi olur herkes için. E, hepimizin ihtiyacı var. Umarım gideriz <laughs> seyahate ve tatile. Bu tarz enerjileri var. Gidebilen arkadaşlarım umarım gider. Ee, burada bir de şunu da söyleyebilir. Kendi içinize yaptığınız bir yolculuktan da bahsedebilir. Biraz düşünmek, biraz bir şeyleri yoluna koymak için kendi içinize döndüğünüz bir zaman dilimi de olabilir. Ve bir terk ediş de olabilir arkadaşlar. Evet. Evet sevgili akrepler, para konusunda şanslısınız. Gerçekten de bağımlılıklara dikkat. Sabretmeniz gereken şeyler var ama o sabrettikleriniz de size meyvelerini verecek. E, hiç merak etmeyin, ektiklerinizi biçiyorsunuz. Bakalım melek kartlarımız ne diyor? Ne tavsiye veriyor akreplere? Başarıyı gözünde canlandır diyor bakın. Zaten iş kariyerle alakalı güzel şanslar çıkmıştı. Bu kartta <clears throat> sanki destekliyor. Diyor ki bakın, kendini bu durumu gayet güzel idare ederken gör ve olumlu bir sonuca inan. Evet, imgeleme yap diyor yani. Hayal kur diyor, imgeleme yap diyor. Gayet kendini bu işi idare ederken düşün diyor, başarılı olduğunu düşün diyor. O yüzden başarıyı gözünüzde canlandırın ki o enerjiyi çekin hayatınıza. Ve aklınızdaki kişi bakalım size ne diyor akrep burçları.
Diyor ki bakın, kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Evet, size o kadar çok bağlanmış, o kadar aşık ki belki burada ayrılık teması da olabilir, bilmiyorum. Çünkü kimse senin gibi olmayacak diyor. Sanki ayrı mısınız acaba? Bundan o kadar eminim ki diyor. Yani sizi çok seven ve kimseyle karşılaştıramayan biri var hayatınızda. Evet arkadaşlar. Umarım doğru mesajlar gitmiştir ve sizler için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.